Meslekte vardı.
Meslekte var.
Sanatçı da
Saz çalan, kolpa saz çalan, ozan, Kaan,
Han.
bir tane daha olacak, yönetici takımı, Türklerde bilgelik. Ve daha sonrasında hoca bunu bana özelden mail üzerinden yazdı. Paylaşırım sizinle de. Türklerdeki bilgelik Sümerler üzerinden Samilere transfer oluyor.
Hı.
Oradan da tek tanrılı dinler çıkıyor. Buyurun.
Tabii tabii biliyorum.
Ya bu kadar yani net yani.
Ha, aynen öyle. Hı hı.
Ve şeyi de ben kendim tespit ettim. Bir tane şey var. Falling Rain diye bir site var. Finlilerin meteoroloji sitesi. Oradan yer adlarına gidiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Sümer yazdım. En çok nerede var Sümer yer adı?
Finlandiya kuzeyde.
Hindistan'da.
Ha,
Hindistan'da. Çünkü Türkistan'dan iniyorlar aşağıya.
tabii.
Oradan Hindistan'a iniyorlar. Yani Bombay Limanı, Mumbai Limanı civarındaki eyaletlerde, 5 tane eyalette Sümer ön takılı yer adları var. Oradan da Basra Körfezi'ne, bugünkü yerlerine gidiyor Sümerler. Daha enteresanı 212 tane yer adı var. Ve şeyde de Hindistan'da Sümer ön takılı 72 yer adı, Türk ön takılı 212 yer adı var.
Wow.